Merhaba millet, Soner Oyun Zamanı'na hoş geldiniz. Bugün yeni seriyle karşınızdayız Minecraft'ta. Survival serisi yapacağım Ogi ile.
Merhaba.
Ogi'yi de duydunuz, hemen girelim. Oo, değişik yerde başladık.
Selam.
Oo, kastı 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 kastı. Kastı ya. Neyse hemen başlayalım.
İlk önce gördüğünüz yerde hemen ağaç varsa arkadaşlar ilk gece ağaçları toplamanız gerek küçük bir sığınak yapmak için.
Ne oldu? Aynen. Hemen. Arkadaşlar bu arada neyse, onu sonra anlatırım ben. Onda. Oo, kasıyor ya. Çok kötü. Neyse hemen başka konuya geçelim. Ogi.
Hı.
Ağaç mı kesiyorsun sen de?
Evet. Hatta ben yemek toplayayım arkadaşlar bu arada bir nokta
Ben anlatacağım onu lan. Ben anlatacağım, vururum. Arkadaşlar e, şunu anlatayım. Köşede gördüğünüz şekilde, gösterdiğim şekilde e, yemek barı var. Yemek barı e, sizin acıktığınızı gösterir. Yemek barı sıfıra indiği anda canınız gider. Yükseldiği anda e, gitmiş canınızı doldurur. Bunu nasıl doldurabiliriz derseniz yemek, domuz, inek gibi, bize tavuk gibi hayvanları keserek sağlayabilirsin. Bu arada burada niye kurt var? Bir tek kurt var burada. Çok kötü. Kötü yere düşmüşüz. Niye sessiz kalıyoruz biz?
bilmiyorum ama şimdilik zaten odun keseceğiz ilk bölüm. Sonradan her şeyi ayrıntılı anlatırsın sen.
Aynen. Tamam. Arkadaşlar,
Ben yemek topluyorum.
sen yemek topla.
Ama burada da yemek yok ki.
Sadece kurt var. Gel kumsala doğru gel. Oradasın zaten.
Bu arada arkadaşlar eğer olduğunuz yerde yine tavuk koyun yoksa yani bunun bir yöntemi daha var. Gece olduğunda pis yaratıklar çıkıyor mesela zombi gibi. O zombinin zombi öldürdüğünüzde içinden çürük et çıkar, onu da yiyebilirsiniz. Ama sağlıklı değil.
Tavsiye etmeyiz yani. Ben ahtapotun etini yesem olmaz mı? <laughs> Ahtapotlardan et çıkmıyor arkadaşlar. Sadece mürekkep çıkıyor. Şu gördüğünüz canavarlar yer altında. Pardon, suda. Suda.
Mürekkep kesit çıkıyor arkadaşlar. Mesela yürü.
Ya onu anlatma şimdi ya. Seri yapıyoruz sırayla.
Tamam.
Niye bu kadar kasıyor benim P C? Bu arada benim yemek param azaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İki tane azaldı. Senin? İyi.
Benim mi? Üç buçuk.
Üç buçuk azaldı. Ha tabi kos koşarsan.
Evet.
Bu arada niye takıldı benim de? Oo, şeker kamışı buldum.
Aha, inek buldum. İnek buldum, inek.
Şeker kamışı buldum. Süper. Kağıt yapabiliriz. Dört tane hem de. Oo, güzel.
Hatta arkadaşlar şunu söyleyeyim. Zombi eti yemek istemiyorsanız şey yaparsınız. Çimenleri kazdığınızda içinden tohum çıkar. Böyle hani öyle tarımcılarda olur ya, böyle ekerler biçerler.
Ah.
Ondan olur, alır yaparsınız tahtayla.
Buğday.
Tohumu ekersiniz, içinden büyük buğday çıkar. Buğdayı üç tane buğday yan yana koyduğunuzda ise ekmek olur. Ekmek de yemek barınızda olur.
Onu ben onu ben anlatacağım Ogi. Sırayla her şey.
Bugün aç kalmayacağız.
Çünkü bu arada ben crafting table yaptım. Gördüğünüz gibi e, wood'u normal wood'u böyle bu şekilde dönüştürüyorsunuz. Sonra bunu alıp şu şekilde dörde ayırdığınızda crafting table olur. E, bu şekilde ise de çubuk olur. Ya, basit şeyler zaten Google'dan da araştırırsanız bulabilirsiniz gibi. Hemen şöyle ben şu şekilde de kazma yapılır arkadaşlar pickaxe. Ee, neden pickaxe yaptım sadece onu da söyleyeyim. Ee, yanda taşları gördüm, hemen taşları kırmak istedim. Bu arada kastı. Oo, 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 fena kastı. Tamam böyle. Arkadaşlar hayatta kalmak istiyorsanız kendinize bir ev yapmanız gerekiyor. Evleri de böyle ilk eviniz gecekondu veya saklanacak bir yer olsa mağara, mağara gibi yerler yapmanız iyi tavsiye edilir yani. İyi olur diyeyim. Biz hep gecekondu yaparız biz, öyle mağaralara sığınmayız. Gecekondu. Arada bir çok zorlanırsak falan. Niye T P'lendin lan?
Selam.
A S. <laughs>
Ocak yok mu ya? Ocak yapsana şuraya.
Topluyorum işte. Al bak yukarıda crafting table var, neredesin? Neredesin lan? Ogi. Ogi al, yukarıda crafting table var. Git yap.
Ben bu kazmayı bitirmeden giderim.
Bu arada arkadaşlar ocak yapmanın süreci şu, şu olur.
Ben yine gösteririm.
Yani kırık taş, taşı kırdığında kırık taş.
Gösteririm Ogi, gösteririm. Sakin ol, ben de gösteririm.
Allah Allah. Hop. Çabuk yapmamız gerek anam, yandık. Çabuk.
Niye çok mu acıktın?
Oha.
Aç herif seni. Ya bak yine cips yiyor adama bak ya. Şu cipsi bırak lan. Arkadaşlar taşları e, elinizle kıramazsınız, onu da göstereyim. Kırarsanız zaten bir şey çıkmaz. E, kazma yapmanız gerekiyor.
Hay Allah, ben geldim.
Yapma, niye vuruyorsun oğlum bana? Kazma yapmanız gerekir.
Bakalım.
İlk kazma...
Bakalım.
Lan bir sus!
Kırılacak. Kırılacak.
Ne?
Kırılacak.
Ha.
Ah, ah!
Ogi amacın ne?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar böyle ilk kazma zaten odundan olması lazım. Benden size tavsiye, sadece odun yapın. Ay şey, odundan kazma yapın sadece. Kürek mürek hiç gerek yok. Diğer eşyalarınızı ise
Yemek geldi.
yemek ver bana, nerede?
Üç sana üç bana, üç sana üç bana.
Hemen ben bize kazma yapayım. Arkadaşlar bu şekilde de e, taş kazma olur.
Biçme makinesini de göster.
Biçme makinesi.
<laughs>
Biçme makinesi ne lan? İlk defa duydum, yemin ediyorum.
Ekme makinesi.
Biçme makinesi ne lan?
Ekme makinesi.
Ekme makinesi ne?
<laughs>
Vallahi dediğinden hiçbir şey anlamıyorum Ogi. Çapayı mı diyorsun?
Ne?
Hmm. Kola içmeyi de bırak. Sana kola yasak.
<laughs>
<laughs> Ah. Hadi lan.
Aha akşam oluyor. Çabuk ev.
Hemen buraya bir tane yapalım ya. Ha bu arada al arkadaşlar, gördüğünüz gibi durdurup bir seyredersiniz, unuttum göstermeyi. Al Ogi. Ogi al, itemlarını yaptım.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun ya? Kır ya, kır şuraları.
Ne yapıyorsun lan?
Hemen şöyle bir tane küçük gecekondu yap buraya kadar.
Büyük büyük. Duble yapayım duble.
Yeter bu kadar. Bu kadarlık şimdilik yeter, gece oldu.
Odun var, odun mu?
Odun al. Al. Al bu da odunu sana. Neredesin lan, al attım. Ogi al, itemlarını alsana Ogi.
Bekle. Ha. Hı?
<laughs> Ogi yemeği kessene.
Ne yapayım?
Yemeği kessene. Bir şeyler yiyorsun da orada. Ben hemen kömür yapayım.
Yandık biz.
Aa, kömür varmış.
Aha yandı.
Niye yandık? Ay.
Akşam oluyor.
Olsun ya, bir şey olmaz ya.
Hayattan bıkmış genç. Hop. Bir tane kaldı. Çabuk bir tane odun topla da gel. Neyse tamam toplama.
Oo, ben sekiz tane topladım. Al sana on
Oha for.
Ogi bu arada videoda saçmalama lütfen.
Tamam.
Oha, elli altı tane elli altı tane şey torcumuz oldu.
Dur. Bir tane.
Arkadaşlar, e, yünün var mı yünün?
Hı?
Yünün, yün.
Hı hı.
Yün yoksa
Bir dakika. Yok.
yün yoksa videoyu keseyim diyorum ya.
Niye?
Boşu boşuna on dakika beklemesinler.
Tamam. Kes bir.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter bizden. Bizden bu kadar olsun. Şunları da aşağı indirelim. Al sen koy onları, ben de videoyu keseyim. Arkadaşlar bugünlük bu, bu kadar bizden. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.